Videoda vektörler üzerine konuşuyor olacağız. Bu video bir hatırlatma videosu olacak. Baştan söyleyelim, konu üzerinde çok detaylı durmayacağız. Eğer biraz daha detaylı bir çalışma yapmak isterseniz vektörlerle ilgili kanaldaki Kalkülüs üç listesine ve lineer cebir listesine ilgili videolara bakabilirsiniz diyelim. Ve fizikte vektörlere neden ihtiyaç duyuyoruz onu söyleyerek başlayalım. Şöyle ki bazı fiziksel büyüklükler sadece tek bir sayı ile ifade edilebilir. Mesela bunlar nelerdir? Kütle olabilir, zaman olabilir, sıcaklık olabilir, yoğunluk olabilir vesaire. Bunları sadece tek bir sayı ile ifade edebiliriz. Ancak bazıları ise yöne ihtiyaç duyar. Bunlar neler olabilir? Mesela hız, kuvvet ya da yer değiştirme olabilir. Bunlar bir büyüklük haricinde yöne de ihtiyaç duyar ifade edilebilmek için. Dolayısıyla bu tarz büyüklükleri ifade etmek için vektörlerden yararlanıyor olacağız. Ve bunu da söyledikten sonra vektörler konusunu hatırlatmaya başlayalım. Şöyle ki vektör denen şey P bir gibi bir başlangıç noktası, P iki gibi bir bitiş noktası ve arasına çizilen böyle bir yönlü doğru parçasından ibaret aslına bakarsanız. Ve bu vektör de mesela böyle bir yönlü doğru parçası. Bunun da ismine A vektörü diyebiliriz mesela. Bunu da üzerinde küçük bir ok işareti ile gösteriyoruz. Aynı yöne bakan e, ne diyelim? Aynı yöne bakan e, bu şekilde doğru parçalar varsa, vektörler varsa bunlara paraleldir diyoruz. Eğer ki iki vektör hem aynı yöne bakıyorsa hem de boyları da yani büyüklükleri de birbirine eşitse bunlara eşit vektörler diyoruz. Dolayısıyla bir vektörü buradan şu sonuç çıkıyor. Bir vektörü ne diyelim e, yönünü değiştirmediğimiz sürece istediğimiz yere kaydırabiliriz ki bunu yapıyor olacağız ileride. Yeri gelmişken söylemiş olalım. Ve e, bir vektörün, bir vektör gösteriminin başına böyle bir eksi işareti koyarsanız bu vektörün yönünün tersine döndüğü anlamına gelecektir. Ve hatta bir skaler bir sayı ile de çarpabiliriz bir vektör. Mesela üç, beş, altı ya da bir virgül iki falan gibi her neyse. Bu da vektörün boyunu değiştirecektir e, diyebiliriz. Tabii ki eksi işareti de varsa yönü de değişecektir. Bunu biliyoruz zaten. Kısaca söylemiş olalım. Şu gösterim vektörün büyüklüğünü ifade eder. Mutlak değer içerisinde A vektörü vektörün büyüklüğünü ifade eder. Ve tabii ki büyüklük olduğu için skaler bir sayıdır ve negatif de olamaz diyelim. Bunu da söylemiş olalım. Ve vektörlerde toplama çıkarma işlemi nasıl yapılıyordu onu hatırlayalım. Mesela böyle bir A vektörümüz varsa, böyle bir de B vektörümüz varsa bu iki vektörü birbiriyle toplayacaksak B vektörünü yönünü değiştirmeden getirip A vektörünün ucuna ekliyoruz. Ve ekledikten sonra da A vektörünün başlangıç noktasını B vektörünün bitiş noktasına birleştiren Doğru parçasını çiziyoruz ve de e, bu da bize A artı B vektörünü temsil ediyor ki buna uç uca ekleme metodu diyoruz. Bir başka metodumuz daha var toplama yapabilmek için. E, bu da neydi? B vektörünü bu sefer getirip A vektörünün başlangıç noktasına birleştiriyoruz ve e, şekli bir paralel kenara tamamlıyoruz ve paralel kenarın köşegenini çizdiğimizde yine A artı B vektörünü göstermiş oluyoruz. Bu da paralel kenar metodu olarak isimlendiriliyor diyebiliriz. Şimdi de vektörlerin bileşenleri neydi? Ona bakalım. Mesela herhangi bir vektör, herhangi bir A vektörünü koordinat düzleminde gösterdiğimiz zaman bu vektörün bileşenlerinden bahsedebiliyoruz. A Y ve A X gibi iki tane bileşeninden bahsedebiliyoruz. Bu bileşenler bize neyi temsil etmiş oluyor? A vektörünün başlangıç noktasını orijinde aldığımız zaman e, ne diyelim? Bitiş noktasına varmak için e, x koordinatında ve y koordinatında ne kadar ilerlememiz gerektiğini gösteriyor bir nevi, değil mi? A X kadar x koordinatında, A Y kadar da y koordinatında ilerlediğimiz zaman A vektörünün bitiş noktasına varmış oluyoruz. Ve pozitif x ekseni ile bu A vektörü arasında oluşan açıya teta açısı dersek eğer, buradaki üçgenden yararlanarak kısaca şu eşitlikleri yazabiliyoruz. A Y bileşeni A ile sinüs teta'nın çarpımıdır diyebiliyoruz. Tabii ki buradaki A gösterimi A'nın büyüklüğünü temsil ediyor diye düşünebiliriz. A'nın x bileşeni de yine A vektörü ile buradaki açının kosinüsünün çarpımına eşit oluyor diyebiliriz. Tabii ki bu açının pozitif olarak kabul edildiğini düşünelim. Bu şekilde çizildiği zaman, yani saat yönünün tersinde gösterildiği zaman. Ve bir örnek yapalım. Bileşenleri nasıl bulabiliriz? Mesela bir D vektörü düşünelim. Bu D vektörünün büyüklüğü üç metre olsun ve x ekseni ile kırk beş derecelik bu şekilde gösterilen bir açı yapıyor olsun. Bu durumda x vektörünün bileşenlerini nasıl bulacağız? X vektörünün bileşen, pardon, D vektörünün bileşenlerini nasıl bulacağız? D vektörünün bir x bileşeni vardır, değil mi? Bir de buna D X diyebiliriz. Bir de y bileşeni vardır. Buna da D Y diyebiliriz. Burada zaten baktığımız zaman y bileşeninin negatif olduğu gözüküyor. Öyle değil mi? X bileşeninin de pozitif olduğu gözüküyor. Tabi bu nereden geliyor? Bu da şuradan geliyor. Ne yapıyoruz? üç çarpı kosinüs eksi kırk beş dediğimizde kosinüs zaten çift bir fonksiyon olduğu için buradaki eksinin bir kıymeti yok. Bu işlemi yaparsanız iki virgül bir bulacaksınız. iki virgül bir, iki virgül bir olarak x bileşenini bulmuş oluyoruz. Ve sinüs eksi kırk beş ile çarptığımız zaman da buradaki eksi aynen kalıyor ve dolayısıyla bunu da eksi iki virgül bir olarak bulmuş oluyoruz diyeceğiz. Tabii ki bu e, açı saat yönünde gösterildiği için negatif olarak e, alınması gereken bir açı diyelim.
Ee, ve şöyle bir notumuz var. Vektörlerde işlemler için bileşenleri kullanabiliyoruz tabii ki. Mesela A vektörünün büyüklüğünü bulacaksak ki bunu direkt A ile de gösterebiliriz. Mutlak değer A şeklinde gösterebileceğimiz gibi. Bunu x bileşeninin karesi artı y bileşeninin karesinin karekökü olarak bulabiliriz. Zaten o da buradaki üçgenden geliyor. Çok basitçe görebiliyoruz bunu. Ve bir vektörü herhangi bir skaler sayı ile çarparsak eğer, basitçe bunun bileşenlerini de, o vektörün bileşenlerini de o skaler sayıyla çarpmış oluyoruz. Ve e, ne diyelim? Tabii ki skalerle çarpılmış haline D vektörü dersek, D'nin e, x bileşeni A'nın x bileşeni ile o sayının çarpımı ve y, e, y bileşeni ise y bileşeni ile o sayının çarpımına eşit olacaktır diyoruz. Ve e, yine iki vektörü topladığımızda ne yapıyoruz? Yine bir R vektörü elde ediyorsak bu R vektörünün bileşenleri de yine bu toplamını yaptığımız iki vektörün bileşenlerinin toplamına eşit oluyor. Bu şekilde bulabiliyoruz bunu. Zaten bildiğimiz için hızlı geçiyorum aslında. Bu özellikler tabii ki daha fazla boyuta da genellenebiliyor. Burada sadece iki boyutta konuyu inceledik ancak ne bileyim Z bileşeni, ne bileyim T bileşeni, W bileşeni bilmem ne bunlar da olsaydı yine mesela buradaki örnekte bir vektörün boyunu bulurken ya da büyüklüğünü bulurken bunların karelerini toplayıp yine köküne alacaktık. Burada iki tane varsa üç tane, dört tane, beş tane, altı tane de olabilir. Yani yine buradaki şu özellikler için de geçerli diyoruz. Evet, şimdi de birim vektörleri hatırlayalım. Birim vektörler e, bize kolaylık sağlayacak e, ve bir gösterim aslında. Ve e, birim vektörler neydi? Şöyle gösterelim. Yine mesela iki boyutta düşünürsek konuyu. E, diyelim ki x koordinatında i vektörü bu şekilde gösteriyor. Bir, boyu bir birim olan, adı üzerinde zaten birim vektör, boyu bir birim olan ve x e, ne diyelim e, koordinatında bulunan şu vektörü kastediyoruz birim vektör dediğimiz zaman ve de yine aynı şekilde boyu bir birim olan e, ve y koordinatında bulunan şu vektörü kastediyoruz j vektörü dediğimiz zaman. Bunların boyu bir birim. Ve dolayısıyla böyle iki vektör tanımladığımız zaman, birim vektörleri tanımladığımız zaman herhangi bir A vektörünü e, A'nın x bileşeni çarpı i vektörü artı A'nın y bileşeni çarpı j vektörü şeklinde gösterebiliyoruz. Zaten açık değil mi? Nedenini falan şimdi uzun uzun konuşmaya gerek yok. Çok basit bir şey. Yine herhangi bir B vektörünü de bu şekilde gösterebiliyoruz ve iki vektörü topluyorsak da eğer yine bunların koordinatlarını ya da bileşenlerini toplayıp yine i vektörüyle çarpıyoruz demektir. Ee, yine ne diyelim e, y bileşenlerini de toplayıp j vektörüyle çarpıyoruz demektir. Zaten bunu taraf tarafa toplarsak bu eşitliği buradaki alttaki eşitliği elde edebiliyoruz.
Şimdi biraz da vektörlerde çarpımı hatırlayalım. Vektörlerde iki tane çarpım çeşidi vardı. Bunlardan bir tanesi nokta çarpımı ya da skaler çarpımı dediğimiz çarpım. Bir diğeri ise vektörel çarpımdı. Bu işlemler de zaman zaman kullanıldığı için bizim için yararlı olan tanımlardı. Ve bunların detaylı olarak nereden geldiğini, nasıl oluşturulduğunu vesaire merak ederseniz, daha detaylı olarak anlamak isterseniz Kalkülüs üç listesindeki ilgili konulara bakabilirsiniz diyelim. Biz şimdi sadece böyle kısaca yazımını, işte gösterimini falan konuşacağız. A vektörü ile B vektörünü nokta çarptığımız zaman aslında ne yapıyoruz demektir? A vektörünün büyüklüğü çarpı B vektörünün büyüklüğü ve çarpı aralarındaki açının kosinüsü yapıyoruz demektir diyeceğiz. E, tabii ki bu A vektörü, bu B vektörü ve mesela aralarındaki açı da teta ise diyoruz. Evet, bunu bu şekilde yazabileceğimiz gibi böyle de gösterebiliyoruz ve de yine bunu aslında A ve B vektörünün bileşenlerini çarpıp toplayarak da bulabiliyoruz. Bu ikisi aynı şey. Tabii ki dediğim gibi bunların kanıtını vesaireyi merak ederseniz yine Kalkülüs üç listesindeki detaylı anlatıma bakabilirsiniz diyelim. Nokta çarpım denen hikayenin değişme özelliği de var. Burada görebiliyoruz. Bunu da hatırlayalım. Ve e, şunu da söyleyelim. Nokta çarpımın sonucu ya da skaler çarpımın sonucu her zaman sadece bir sayıdır. Bir vektör değildir, bir sayıdır. Bir de vektörlerde vektörel çarpım diye bir şey var ki bunu da kullanıyor olacağız zaman zaman. O yüzden bunu da bir hatırlayalım. A vektörü ile B vektörünün vektörel çarpımı diyelim ki C vektörüne eşit olsun. E, vektörel çarpımın sonucu bir vektördür. Biliyoruz ki bunun, e, bunu da söyleyelim, bu önemli. Skaler çarpım ya da nokta çarpımın sonucu bir sayıdır. Vektörel çarpımın sonucu bir vektördür diyoruz. Ve bu vektörün büyüklüğü ise A vektörünün büyüklüğü çarpı B vektörünün büyüklüğü çarpı aradaki açının sinüsüdür. Ve C vektörünün yönünü nasıl bulacağız derseniz bunun için de sağ el kuralından yararlanıyoruz. Ee, sağ el kuralı neydi? Çok kısaca hatırlayalım. Mesela sağ el parmakları A yönünde olacak. Avuç içi B'ye bakacak ve B'ye doğru parmaklarımızı bükeceğiz, kapatacağız ve bu durumda baş parmağımız C'nin yönünü gösterecektir. C vektörünün yönünü gösterecektir diyoruz. Burada vektörel çarpımın değişme özelliği olmadığını görüyoruz. Değiştirdiğimiz zaman yerlerini başına bir eksi koymamız gerekiyor. Bunu görüyoruz. Ve ne diyelim? Vektörel çarpıma devam edelim. A vektörü ile B vektörünün vektörel çarpımı C vektörü ise bu C vektörünün bileşenlerini burada gördüğümüz formüllere göre bulabiliyoruz. Bileşenleri kullanarak da bu vektörel çarpımı yapabiliriz. Tabii ki diyeceksiniz ki bu şeyi ezberlemek çok zor olabilir diyeceksiniz. Bunun için kolay bir yolumuz vardı. Onu da birazdan örnek üzerinde hatırlatıyor olacağız.
Örneğimiz mesela şöyle bir A vektörümüz olsun. Vektörleri bu şekilde de birim vektörler yardımıyla gösterebiliyorduk, öyle değil mi? A vektörü diyelim ki böyle bir vektör. Şu vektör işaretimizi de koyalım. B vektörü de böyle bir vektör olsun. Bu durumda A nokta çarpım B'yi bulmaya çalışalım. Ne yapacağız? E, nokta çarpım ne demekti? Vektörlerin bileşenlerini çarp, birbirleriyle topla. Dolayısıyla A vektörünün X bileşeni ne olacaktır? üç. B vektörününki dört. Dolayısıyla üç ile dördü çarpacağız. E, Y bileşeni ne olacaktır? A vektörünün beş, B vektörününki eksi iki, ikisini çarpıyoruz. Ee, yine A vektörünün Z bileşeni, burada üç bileşen var. Eksi sekiz, e, B'ninki de birmiş. Demek ki ikisini çarpıyoruz ve hepsini topladığımız zaman eksi altı olarak e, bu iki vektörün nokta çarpımını bulmuş oluyoruz. Gördüğümüz gibi nokta çarpımı bir sayı olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki vektörü vektörel olarak çarptığımızda bu yukarıdaki formülleri uygulayabiliriz ve şu şekilde sonuçlar elde edebiliriz. Ya da kolay bir yol var. Buradaki formülleri ezberlemek istemiyorum derseniz bu kolay yolu da bir hatırlayalım. Kolay yolumuz neydi? Şu şekilde bir determinant oluşturuyoruz. A vektörünün mesela bileşenlerini yazıyoruz. üç, beş, eksi sekiz olarak B vektörününkini yazıyoruz. dört, eksi iki, bir olarak ve son kısma da satıra da I, J, K yazıyoruz. Kaç tane bileşen varsa. Ve bunu yaptıktan sonra şöyle gidiyoruz bakın. İşaret olarak artı, eksi, artı diye gidiyoruz. Bunu artıdan başlayıp işareti değiştirerek devam ediyoruz. Ve burada J, pardon, I, I'den başlıyoruz. İ'yi kapatıyoruz ve kalan şu kısmı determinant olarak yazıyoruz. Aynı şeyi yaparak devam ediyoruz. Eksi işaretini koruyoruz. J'yi kapatıyoruz bu sefer. Ne yapalım? Onu da başka renkle gösterelim. J'yi kapatıyoruz ve üçe dört ve eksi sekize bir determinant kalıyor. Onu yazıyoruz. Ve daha sonra mesela K'yı kapatıyoruz. Bu şekilde K'yı kapatıyoruz. Kalan şu kısmı determinant olarak yazıyoruz. İşareti artı olacak. Ve bu işlemi yaparsanız yine e, şuradaki vektörü elde etmiş oluyorsunuz. Demek ki vektörel çarpım neticesinde bu vektör elde ediliyor. Yukarıdaki bileşenler de zaten birbiriyle uyumlu, gördüğümüz gibi aynı sonucu veriyor. Bu da kolay bir yol. Vektörel çarpımı yapmanın kolay bir yolu diyoruz. Evet, vektörlerle ilgili e, ne diyelim hatırlatmamız bu kadar olsun. Bir sonraki videoda doğrusal hareket üzerine konuşmaya başlayacağız.